Masal, bize kimler gelmiş böyle baksana.
Evet.
Gördün mü? Kral Şakirler burada, pijamaskeliler burada, değil mi?
Evet.
Bir tanısana, sen kimleri biliyorsun?
Adını bilmiyorum.
Bu şeydi, profesördü galiba.
Ninja.
Ninja var, başka?
Baykuş kız.
Sen en çok kimi seviyorsun?
Ben en çok iki tane seviyorum.
İki tane mi?
Bir baykuş kız, bir Canan.
Hangileri? Aa, ben de çok severim. Bak şu neydi? Güveciydi. Şunun adı neydi? Ay kız.
Ay kız.
Değil mi? Necati'ydi babasının adı.
Kertenkele. Şunun adını bilmiyorum.
Kertenkele. Evet. Bunu ben de biliyorum. Bu dedeydi. Ben Canan'ı çok seviyorum. Çok tatlı. Aynı sizin gibi bu Canan.
Ben biliyorum.
Ay Masal, şimdi bir içeri gidelim. Ben çok susadım. Gelelim oynayalım.
Bu.
Aa Masal, buraya ne olmuş böyle?
Ama. Ne?
Her şey kesilmiş.
Evet.
Bütün kafalar karışmış kızım ya. Ay inanamıyorum.
Evet.
Uf, şimdi bir de bunları birleştireceğiz.
Evet.
Değil mi? Sen biliyor musun hangisinin kafası? Dur bir şey deneyeceğim. Şu ay kızı alsak.
Belki ben yap.
Dur bir şey diyeceğim. Buna koysak nasıl olur acaba? Necati ay kız. Olmaz mı?
Buna koy.
Ona koysak. Aa, ay kız baykuş oldu.
Olmaz.
Canan'ı da alsak.
Şuna koysak.
Canan'ı da Ninja Canan yapalım.
Oldu. Oldu.
Ah evet.
Tamam.
Bulduk onu. Başka ne yapsak? Dur bir dakika, bunu da alalım.
Şuna biraz ben
Bunu nereye? Nereye? Nereye onun yeri?
Evet, ikisini de yaparım.
Hadi yap bakalım onların ikisi.
Şu olsun.
Aa, Necati'yi de baykuş kız mı yaptık biz? Ay çok komik. Dur ben buldum bir tane de Masal. Bunu da böyle yapalım. Ay çok güzel oldu.
Bunda böyle daha güzel oldu bari.
Aa evet, çok güzel oldu. O zaman Kral Şakir'in kafasını da alalım. Baykuş kız yapalım.
<laughs>
<laughs> Çok komik. Evet.
Evet.
Şimdi neyi yapalım?
Bunu buraya koysak.
Ah, oldu. Kral Şakir'i bulduk.
Oldu.
O zaman bunu da ben bulabilir miyim?
Şu baykuş kızı.
Bunu. Baykuş kız nerede? Necati'nin orada bence. Bunu alalım. Buraya koyalım.
Herhalde sonunda buna.
Aa öyle de oldu. Baykuş Necati. Canan'ı alalım. Canan bu muydu Masal? Değil miydi? Hangisiydi? Canan'ı bulamadım mı? Aa, o da oldu. Çok komik oldu. Bak baykuş kızı ninja yaptık. Ninja kız oldu.
Ben de olmaz.
Buraya koyalım.
Evet, o da oraya. Oraya mı buraya mı acaba masal?
Anlamadım.
Bence bura.
Baykuş kız.
Bunu da olabilir. Başka baykuş kızımız yok mu? Bir tane mi kafamız varmış?
İki tane.
Heh.
O hangisi?
Bunun adı Amaya'ydı. Buldum adını. Amaya. O öyle açılmıyor anneciğim. Amaya'nın orada. Amaya'yı profesör yaptık. Hayır, bence bu. Bunun.
Evet, bence de bu da bunun.
Oldu. O da oldu. Necati'yi de artık bir yerine oturalım. Bir sürü karakter yaptık Necati'yi de. O da olsa. Başka nelerimiz kaldı? Ninja'yı da yerine koyalım.
Evet.
Bu da tamam. Ne? Bunu koyduk. Başka o ne? O ne elindeki ne? Heh, Akbaba bir şeydi o. Ay, hepsinin isimlerini unutmuşum.
Akbaba.
Akbaba'yı nereye koyacağım? <laughs> Aa, çok komik oldu. <laughs> Bence Akbaba bunun. Bakayım. Evet, Akbaba'yı da yaptık. Şu Kral Şakir... Yani şu şey, Kral Şakir'in babasının adı neydi?
Şuraya koysun.
Hayır, o doğru yere koydum onu. <laughs> Evet, hadi yerleştirelim. Bu kimindi? Bu dedeydi masal. Şeyin, Kral Şakir'in dedesi. Bence bu buranın.
Bence de bu da bunun.
Bakayım, sadece o ne oldu mu ya? Bu evsiz biriydi de adı Bekir miydi? Bekir olabilirdi bunun adı.
Fikir bence.
Şey nerede? Anne nerede anne? Heh. Anne burada. Bunu buraya koyalım. Anneyi de koydum.
Bence de bu da bunun.
Evet, onun çok yakıştı bak. Köstebeğe elbise giydirdik. Canan diyor ki ama o benim vücudum. Benim kafamı vücuduma geri yerleştirin diyor. Hadi al koy bakalım. He, bu da tamam.
Bir de olmaz.
O zaman kertenkele de benden gelsin.
Bu da bunun herhalde.
Hayır, hiç Dodo'nun değil. O kertenkele.
Çok komik oldu. Bence artık onun be.
Hangisi hangisinin? Evet, doğru yolu bulduk. Bu da kertenkelenin çocuk hali.
Hayır.
Onu da koy. Kertenkelenin çocuk halini.
Anne güzel oluyor kız.
Evet, çok güzel oldu. Bunu da yerine koyalım. Buraya. Bitmedi. Ne kaldı? Necati. Baykuş kızın kafası gitti masal. Bu dede kaldı dede. Dede kaldı. Dedeyi yapmadık.
Dede.
Dedeyi de yap. Bir tane boşumuz kaldı zaten.
He, soğan.
Hayır kız, o oranın mı?
<laughs>
Kral Şakir'i düzgünce yerleştirdin. Hadi koy.
Bence de Dedesi var ha.
O Doğan'ın, evet masal. Hortumu oradan çıkıyor. Doğru diyorsun. Dede hortumlu dede oldu. Kaplumbağaydı bu. Bak hortumu çıkmış. <laughs> Hadi koy artık dedeyi de yerine. Dede de tamam. Bütün kafalarımız tamamlandı.
Gördün mü vücudunu?
Vücuduna yapıştırdın dedeyi, gördüm. Gördünüz mü, biz hepsini tamamladık arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kanalımıza abone olun. Hoşça kalın.